Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Yamukta ikinci videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Öğretici test 2. Birinci soru gelsin. ABCD yamuğunda AE ve DE açıortay olmak üzere. Bunlardan birisi gösterilmiş, diğeri gösterilmemiş. Onu da biz gösterelim arkadaşlar. Şurası da açıortay olacak. Şunlar birbirine eşit açılar. Aynı zamanda DE uzunluğu 4, EA uzunluğu 8, 3 kök 5 ve 11 kök 5 uzunluğunda iki tane uzunluğumuz var. X kaçtır? Şimdi şu EF uzunluğunu paralel olarak uzatırsak, şimdi şu açıya alfa alfa, şu açıya da beta beta dersek, şuradaki ters açı kuralından, iç ters açıdan şurası da alfa olacaktır. Aynı şekilde şuradaki ters açı kuralından şurası da beta'ya eşit. O yüzden şu kenar uzunluğuyla şu kenar uzunluğu eşit. Aynı zamanda ikizkenarlık burada da var. Bunlar birbirine eşit olacak. Muhteşem üçlü. Aynı zamanda iki tane alfa, iki tane beta 180 dereceye eşit olduğundan bir tane alfa, bir tane beta'nın toplamı 90 dereceye eşit olur. Çünkü şu açıyla arkadaşlar şu açının toplamı 180'e eşitti. O yüzden şuradaki açının değeri aslında 90 derece. Dik kenarlar 4 ve 8 olduğundan hipotenüs uzunluğu kısa kenarın kök 5 katına eşit olacaktır. O yüzden uzunluğumuz DA uzunluğu 4 kök 5. Şu uzunluklar 2 kök 5, 2 kök 5 olarak paylaşılır. Aynı zamanda şurası da eşit olduğundan burası da 2 kök 5 olacak. Bir de şu uzunluk orta taban uzunluğu olduğundan dolayı normalde biz 2 kök 5 artı x değerine alt taban yani 11 kök 5 ile üst taban olan 3 kök 5'in toplamının yarısına eşitliyoruz. Buradan düzenlediğimiz zaman 2 kök 5 artı x eşittir 7 kök 5 olacaktır. 2 kök 5 çıkartırsak aradığımız sonuç 5 kök 5'e eşittir. Doğru yanıtımız Denizli. İkinci sorumuz ABCD yamuğunda arkadaşlar kenar uzunlukları eşit olan kenarlarımız var. Aynı zamanda DC uzunluğu 7, KL uzunluğu 12 santim olduğuna göre AB eksi EF uzunluğu farkı kaça eşittir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Mesela şunlara eşit olan kenarlara MM dersek. Şimdi 7'den 12'ye toplam artış miktarı 5 birim. 12'den 7'yi çıkarttık 5 birim. Bunu yaparken şu D noktasından K noktasına aslında 2M'lik artışta 5 birim arttıysa M birimlik yolda arkadaşlar 2,5 birim artacaktır. Yani ben 7'nin üzerine 2,5 eklersem burası 9,5 santim olacak. 9,5'un üzerine bir 2,5 daha eklersem 12 santim eşit. Aynı şekilde bütün kenar uzunlukları bu şekilde eşit olarak paylaştığından dolayı bir 2,5 daha arttırırsam 12'yi bu uzunlukta 14,5 olacaktır. Bizden 14,5'tan 9,5'u çıkartmamızı istediğinden dolayı doğru cevabımız 5 çıkacaktır. Doğru yanıtımız Edirne. Üçüncü sorumuz ABCD yamuk, DC uzunluğu 6 santim, AB uzunluğu 9 santim olduğuna göre EF uzunluğu kaç santimdir? Şimdi paralellikten dolayı yani şu açıyla şu açı eşit. Aynı şekilde şuradaki açıyla da şuradaki açımız eşit. Bir de şu açıyla arkadaşlar ters açıdan şunlar birbirine eşit olacaktır. Ve kelebek benzerliği yaparsak şu ikisinin benzerlik oranı 6 bölü 9, sadeleştirirsek 2 bölü 3 olur. O yüzden ben şu açının görmüş olduğu uzunluğa 2K dersem şu uzunluğun görmüş olduğu uzunluk 3K'ya eşit olacak. Aynı şekilde şurayı da yapabiliriz. Burası 2M'ye eşit olduğu zaman burası 3M'ye eşittir. Bizden EF uzunluğu istenildiğinden dolayı şöyle yapacağız. Şimdi şurada temel benzerlik kuralını yaparsak şuraya x diyelim. 2m'nin toplam 3m'ye yani toplam 5m'ye oranı 2m'nin 5m'ye oranı x'in 9'a oranı eşit olur. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 18 bölü 5 olacaktır x değeri. Aynı şekilde şuraya y değeri dersek bu sefer tersten gideceğiz. Bu 3m'nin tamamı yani 5m'ye oranı 3m'nin 5m'ye oranı eşit olacak y bölü 6'ya. Bunlar birbirini sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yaparsak 18 bölü 5 gelecektir y değerimiz. EF uzunluğu da x ile y'nin toplamından oluştuğundan dolayı 2 tane 18 bölü 5'in toplamından 36 bölü 5 olur. Bunu da 2 ile genişletirsek 72 bölü 10, o da 7.2'ye eşittir. Doğru yanıtımız Ceyhan.
Dördüncü sorumuz ABCD yamuğunda DC uzunluğu 10 santim, CB uzunluğu 12, DA uzunluğu 16, AB uzunluğu 30 santim olduğuna göre yamuğun alanı ne kadardır? Şimdi burada şunu yapalım arkadaşlar. Şurada bir paralellik oluşturursak, paralel kenar. Bununla bu birbirine paraleldi. Bir de şunların paralelliğini yaptık. Burası 16 santim, şurası 10 santim, burası da 20 santim olarak bulunur. Dikkat ederseniz şu üçgenimiz arkadaşlar özel üçgendir. 12, 16, 20 yani aslında 3, 4, 5'in katlarıdır. O yüzden şurası 90 derecedir. Şimdi bu üçgenin alanı 12 çarpı 16 bölü 2. Sadeleştirirsek 96 santimetre kare olarak bulunur. Burası 96 santimetre kare. Şimdi şuradan bir uzunluk çizip birleştirirsek, şimdi şu üçgenle şu üçgenin yükseklikleri ortak, alanları kenar uzunluklarıyla doğru orantılıdır. 20 santime 96 santimetre alan düştüğüne göre 10 santime bunun yarısı olan 48 santimetre kare alan düşer. Aynı şekilde ben bu paralel kenarda alanı iki eşit parçaya böldüğüm için burası da 48 santimetre kare çıkacaktır. Toplamda iki tane 96'nın toplamı da 192 olur. Doğru yanıtımız Edirne. Bir başka sorumuz ABCD yamuğunda DA uzunluğu 8, DC uzunluğu 4, AB uzunluğu 18 ve DAB açısı 60 derece olduğuna göre ABCD yamuğunun alanı ne kadardır? Şimdi şuradan bir yükseklik inersek şurası 30 derece olur. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı 4. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı olduğundan burası 4 kök 3 olur. Yamuğun alan formülüne geçersek alt taban yani aslında şurası 14 ama toplamda 18 santim taban uzunluğumuz var. Üst taban 4. Bunu yükseklikle çarpacağız. 4 kök 3 bölü 2 diyeceğiz. Sadeleştirirsek aslında burası 22 çarpı 4 kök 3 bölü 2. Bunlar sadeleşir. 11 olur. 11 ile de 4'ü çarparsak alanımız 44 kök 3 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Denizli. Son sorumuz ABCD yamuğunda CE uzunluğuyla EB uzunluğu birbirine eşit. AB uzunluğu 12 santim, DC uzunluğumuz 4 santim. DAB açısı 75 derece olduğuna göre ABCD yamuğunun alanı ne kadardır? Şimdi şu nokta orta nokta olduğundan dolayı şu DA'da da orta noktayı birleştirirsek Burası orta taban olacak. Orta taban alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı. 12 artı 4 bölü 2'den burası 8 çıkacaktır. Aynı zamanda bunlar birbirine paralel olduğundan şurası da 75 derecelik bir açıdır. Burası da 15 derece olur. Şimdi arkadaşlar aslında biz şuradaki parçanın alanını bulmak istersek mesela şöyle düşünün. Ben şurası 15, şurası 75 benim üçgenimin aslında bir kısmı. Ben aynısının bir de bu tarafına 15 derece ve 75 derecelik benzer bir üçgen çizersem burası da 8 olacaktır. Şimdi aradaki açı 30 olursa sinüs 30 değeri 1 bölü 2'dir. Alanı bulabiliriz. Şimdi bunun alanı 1 bölü 2 çarpı yan kenar uzunlukları çarpı aradaki açının sinüsü sinüs 30. Bu da 1 bölü 2'ye eşitti. Sadeleşirse bu 4 olur. Bu da 4 olur. Alan 16 olacaktır. Ama bizimki yarısı olduğundan dolayı şu alan 8'e eşittir. Burası 8. Şimdi A noktasıyla E noktasını birleştirdiğimiz zaman şimdi şu kenar uzunluğuyla şu kenar uzunluğu birbirine eşit olduğundan buradaki alanda 8 çıkacaktır. Aynı zamanda bu alan orta noktaları birleştirdiğinden dolayı diğer alanların toplamıyla aynıdır. Ya da bu alan tüm alanın yarısıdır. O yüzden 16'yı 2 ile çarptığımız zaman toplam alan 32 santimetre kare çıkar. Doğru yanıtımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, bugün de yamukla ilgili alan soruları çözdük. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz yamuğumuza. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.